Milyonlarca asgari ücretliyi ilgilendiriyor. Brüt yerine net ödeneceği konuşuluyor. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen iki büyük deprem on bir ilde büyük yıkıma neden oldu. Büyük felakete yol açan depremin üzerinden bir ayı aşkın zaman geçerken, bölgede yaraları sarmak için yeni adımlar atılmaya devam ediyor. Bu kapsamda asgari ücret hakkında yeni bir karar aşamasına geçildi. Söz konusu önerinin kabulü durumunda asgari ücret on bir bin yedi yüz altmış liraya yükselecek. İşte milyonlarca çalışanı ilgilendiren son dakika gelişmenin detayları. Temmuz ayında asgari ücrete zam gelecek mi sorusu gündemde yer alırken, bir yandan da altı Şubat'taki deprem felaketi sonrası bölgedeki istihdamı artırmak, çalışanların göçünü önlemek için çalışmalar yapılıyor. Bu kapsamda asgari ücretin bu illerde brüt yerine net ödenmesi gündeme geldi. Peki asgari ücret ne kadar olacak? İki büyük deprem sonrası zarar gören fabrikaların yeniden inşası, sanayi bölgelerinin ayağa kaldırılması için acil eylem planı yaşama geçirilirken, bir yandan da çalışma hayatında yeni tedbirler devreye alınıyor. Son dakika haberi. Asgari ücrete yeni düzenleme ile ilgili detaylar çok konuşuldu. yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki iki deprem sonrası hızlıca harekete geçildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na deprem bölgesine yeni asgari ücret tarifesine ilişkin yoğun bir talep olduğu belirtilirken, asgari ücretin brütü kadar bölüme prim muafiyeti de değerlendiriliyor. Bölgedeki işletmelerden gelen bu önerinin kabulü durumunda on bir ilde asgari ücret on bir bin yedi yüz altmış liraya yükselecek. Sabah gazetesinden Hazal Ateş'in haberine göre depremde zarar gören fabrikaların yeniden inşası, sanayi bölgelerinin ayağa kaldırılması için acil eylem planı yaşama geçirilirken, çalışma hayatında da yeni tedbirler devreye alınıyor.